Merhaba merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz.
Ee, evet arkadaşlar, bugün Yaprağa bir hediye paketi geldi. Acaba
Acaba ne?
Kimden geldi bilmiyoruz.
içerisinde ne var?
Acaba ne?
Sizinle bu paketi açacağız şimdi. Yaprak yanında bir, arkadaş, bir arkadaşım var değil mi? Arkadaşını tanıtacak mısın bize önce?
Bu Hilal.
Evet, Hilal arkadaşımız. Biz şu an iş yerindeyiz arkadaşlar. İş yerindeki yan komşumuzun kızı Hilal. Değil mi Yaprak?
Hı hı.
Çok iyi anlaşıyorlar Hilal arkadaşımız.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Paketi açalım mı arkadaşlar?
Evet.
Evet açalım. Dur yaprak.
Yaprak çok heyecanlı, çok sabırsız.
Ya dur, ya dur, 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 dur.
Birlikte açabilirsiniz.
Bak yaprak.
Yaprağa ben bir sürpriz hazırladım arkadaşlar.
Dur yaprak bak. Şuradan şöyle.
Okuldaydı Yaprak, yeni geldi.
Dur, ver, ver. Evet arkadaşlar, ben bu arada ben bu arada özel okula
Evet. Öyle mi? Okula yazıldı Yaprak, evet.
Açtık.
ben tabii okula
Aç.
Yaprak açtım.
yazıldım.
Evet.
Açıyoruz.
Hayır, ben alacağım, ben alacağım.
Bir, iki, üç.
Aç bakalım.
Nasıl bir Barbie?
Dur.
Ne çıktı Yaprak?
Çantalı. Bak.
Bakalım.
Güzel.
Bakalım. Yaprak için arkadaşlar bir Barbie bebek seçtim ben.
Böyle bir Barbie arkadaşlar.
Evet. Uzun süredir bir Barbie bebek almamıştım Yaprak'a.
Dur, dur, ver be. Aa, çanta
İnternette
Evet bak.
olabiliyor böyle.
gördüm. Evet, çok beğendim. Ve Yaprak'a almak istedim bunu.
Gözlüğü de var. Dur, bende hangi Barbie var?
Evet. Şöyle bir gösterelim.
Dur dur.
Şöyle bir gösterelim önce bir
Arkadaşlar ar
Dur dur dur.
arkadaşlarına.
Ay, dur.
yaprak düştü.
Arkasını çevir.
Ya yapıştırın.
<laughs> Arkasını çevir, arkadaşlarını da görsünler.
Güzellermiş.
Size bu bar. Ben, sen bana bu Barbie almışsın.
Hayır, o Barbie değil. O senin sana aldığın Barbie orada yok bir kere.
Arkadaşlar böyle.
Şöyle bir Barbie gösterelim önce bir arkadaşlarına. Arkadaşlar şöyle esmer bir Barbie. Şurada bir gözlüğü var. Şimdi açacağız.
Burada.
Evet, şimdi Yaprak bunu açacak arkadaşlar.
Bir yere Hadi yaprak aç.
Hadi bakalım.
Bak şurada şey.
Açalım, Barbie'mizi
Biliyorum.
Aa, makas lazım Sevil abla.
görelim.
Makas lazım.
Çocuklar açmasın diye.
Tamam. Onu ben hemen açayım. Evet, aç bakalım.
Arkadaşlar şimdi açtık.
Açtık gel.
Saçlarını en çok ben merak ediyorum yumuşak mı diye.
Dur. Ben alacağım. Sürpriz olan
Ama
İnternetteki yorumları,
kız benim.
bak bu da şey.
internetteki yorumları çok iyiydi arkadaşlar.
Sürpriz olan kız benim.
Ben de çok merak ederek aldım.
Sürpriz olan kız benim. Arkadaş, ayakkabıları ne güzel.
Bakalım, bakalım.
Çok şirin.
Evet, çok güzel, çok şirin pembiş bir ayakkabıları var.
Arkadaşlar bence biz bunu
Ben gözlü, ben gözlüğü hemen çıkartmak istiyorum. Şuna bakar mısınız?
Bakayım.
elinde tutması için bir şey yapmışlar.
Harika bir gözlüğü var. Evet.
Böyle gözünü tutmak.
Evet, çıkart Barbie'ni de.
Dur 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 dur.
Bunu çıkartamaz, yine şöyle şeyleri var.
Aa, bu ne?
Yine.
Yardım edeyim mi?
Olur.
Hemen ediyorum.
Ama bu elini
Evet, evet arkadaşlar biz açtık şimdi bebeğimizi.
Çıkartayım ben. Dur açalım bunu
Bu
dur dur.
böyle.
Dur anne.
şekilde. Gözlüğünü takacak mısın Yaprak?
Dur anne. Dur takmayacağım ilk önce. Heh, şimdi
Takmayacak mısın?
Arkadaşlar burada elini tutmak için bir tane gözlüğünü tutmak için bir şey var.
şimdi takacağım.
Evet.
Eline bunu takıyorsunuz.
Çanta gibi bir şey yapmışlar herhalde.
Evet.
Arkadaşlar saçı çok güzel.
Merhaba arkadaşlar.
Şuna bakar mısınız?
Bakalım, bakalım. Yumuşacık saçları var. Evet, gözlüğünü de tak.
Tam gözlüğü.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Toprak.
Takayım mı? Ya hayır, ben takacağım.
Evet, Toprak da geldi yanımıza. Tak bakalım Yaprak.
Dur ben takıp size göstereceğim.
Bekliyoruz. Evet, taktın mı Yaprak?
Dur. Heh, taktım.
Çevir bakalım.
Çok tatlı oldu.
Gözü de görünüyor hem.
Bakalım, çevir bakalım.
Tamam getir.
Ay.
Arkadaşlar bu arada saçları çok yumuşak.
Çok güzel bir Barbie.
Bir de saçları boya. Arkadaşlar siyah ve e, mor.
Kahverengimsi.
Evet. Şöyle ver bakalım bana bir arkadaşlarına göstereyim. Evet arkadaşlar bu şekilde.
Ayakkabılar.
Evet arkadaşlar şöyle bir gösterelim. Barbie'mizin böyle pembiş bir botları var.
Ayakkabılarını çok sevdim.
Ben de çok seviyorum.
Şöyle gözlükleri var. Elbisesine de bayıldım ben. Çok şık. Çok güzel bir Barbie. Beğendin mi Yaprak?
Çok sevdim.
Çok mu sevdin?
Evet.
Arkadaşlarına bay bay diyecek misin?
Arkadaşlar bir de gözlüğü ve saçı bir de elbisesi uyumlu.
Evet, çok uyumlu.
Evet arkadaşlar ten, ten rengi bile.
Çok stil bir Barbie bu.
Arkadaşlar bir de siyah teni çok uyumlu değil mi?
Evet, çok uyumlu.
Karam.
Evet, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.